Sevgili Kova burcu arkadaşlarım, Nisan ayı Kova burcu kahve fincanı yorumlarımıza başlamadan önce arkadaşlar kanalıma abone oldunuz mu sevgili arkadaşlarım? Yorumlara yapıyor musunuz baktığımız bu fincan açılımlarına, tarotlara beğeni yapıyor musunuz? Ya da beğenmediğiniz şeyler oluyor mu arkadaşlar? Yorumlarınızı her zaman bekliyoruz arkadaşlar. Hemen gelelim Kova burçlarının Nisan ayı kahve fincanı yorumlarına. Evet sevgili Kova burçları, Nisan ayı sizler için o kadar muhteşem bir ay ki arkadaşlar. Böyle beklediğiniz bütün şey, beklediğiniz, biriktirdiğiniz, sıkışmış bütün işleriniz hallolacak Nisan ayında. Temiz, geniş, güzel haneler. Arkadaşlar o kadar güzel bir mutlu bir olay yaşayacaksınız ki bu olay sanki böyle kalbi bir şey ya. Kova burcu arkadaşlarımız yeniden baharla birlikte aşık mı oluyorsunuz arkadaşlar? Gerçekten böyle kalbiniz kuş şeklinde çıkmış yani. O kadar güzel, o kadar güzel bir kalp var ki arkadaşlar size. Mutluluğu yakalayacaksınız Nisan ayında. Bu şekilde sanki böyle bir şeyler var arkadaşlar yorumlarınızda. Yine arkadaşlar bir telefon görüşmesi yapacaksınız. Biraz uzakça bir yerle bu görüşme. Bu görüşmenin arkasından da çok güzel oluşumlar olacak. Belki bir iş görüşmesi olabilir. Belki başka bir şey ama güzel bir oluşum var yani. Bu da beklediğiniz bir şey. Biraz böyle ertelediğiniz bir olayın içine gireceksiniz. O olayın içinden de gayet güzel, başarılı bir şekilde çıkacaksınız arkadaşlar. Bu arada böyle bu süreçte sizi destekleyen bir insan her zaman olmuş hayatınızda arkadaşlar. Gülen bir yüz ya. Sevgili kovalar, gülen bir yüz var. Sürekli size mutluluk veren bir insan var ve her zaman, her dakika yanınızda bu insan. Çok yakınınızda olmasa bile o insanın böyle gülümsemesi, iyiliği, enerjisi sizinle arkadaşlar. Çok güzel bir insan var hayatınızda. Çok güzel çıkmış aslında fincan yorumlarımız. Ama bu arada arkadaşlar yine göz ve nazar var arkadaşlar. Var yani böyle. Ve birine hediye alacaksınız sevgili Kova burcu arkadaşlarım. Bir hediye düşünüyorsunuz birisine. Güzel de bir hediye seçeceksiniz. Birine bir hediye alacaksınız arkadaşlar. Bu hediye nasıl bir şey söyleyeyim ben size.
Sanki bir kolye ucu gibi böyle nazarlıklı bir şey de olabilir. Bir hediye var arkadaşlar. Güzelce bir hediye. Ve bunun haricinde arkadaşlar tertemiz yani. Bu fincana söyleyecek bir şey bulamıyorum yani. Bir ara sizinle alakalı bir yerde, size yakın bir yerde, belki hanenize yakın bir yerde bazı laflar dönmüş arkadaşlar. Bu laflar aslında kötülüğünüze söylenmemiş ama zaman zaman kötülüğünüze söyleyenler de olmuş. Ama sizin hakkınızda iyi düşünenler kötü düşünenlerden daha fazla. Yani söylemişler bir takım şeyler falan, işte şöyle oldu böyle gitti bilmem ne. Ama sonrasında bunları iyiye çevirmişler. Yani aslında iyi düşünerek başlamamışlar ama sonradan aynı kişiler sizin hakkınızda iyi düşünür olmuş ve iyi konuşur olmuş arkadaşlar. Evet, hemen tabağımıza bir bakalım. Göz arkadaşlar. Acayip arkadaşlar. Nazarınız var böyle. Ve bir şey söyleyeyim ben size arkadaşlar. Sizi o kadar nazar değiyor ki böyle gözler üzerinize geldiği zaman sizin içinizde sıkıntı yaratmış sanki. Sevgili Kova burcu arkadaşlarım, bu gözlere dikkat edin arkadaşlar. Ve bu sıkıntıların arkasından biraz ferahlıyorsunuz ama bu gözler size gerçekten sıkıntı vermiş arkadaşlar. Acayip de gözler var, nazarlar var. Çok kısmetlisiniz, kısmetler var. Ve arkadaşlar bir bayansanız sizin önünüzde birisi diz çökecek. Bir erkek böyle hafif topluca bir erkek. Kova burcu arkadaşlarım, bayansanız bir erkek sizin önünüzde diz çökecek, sizden af dileyecek, özür dileyecek. Yani bir şey olmuş, bir şey yapmış ve sizden af dileyecek, beni affet diyecek size. Bildiğiniz ayaklarınıza kapanacak yani. Çok sıkıntı çekmiş bu insan, çok üzülmüş, yaptığına çok pişman olmuş. Ve eğer bu fincan yorumu dinleyen arkadaşlarımız erkekseniz size de söyleyeyim, siz bir şey yapmışsınız arkadaşlar. Siz bir bayanın önünde af dileyeceksiniz. Bir bayandan özür dileyeceksiniz. Siz çok sıkıntı çekmişsiniz. Evet, siz de bir şey yapmışsınız. Yaptığınız şeye de o kadar pişman olmuşsunuz. Sonra özür dileyeceksiniz. Umarız ki bu özrünüz kabul edilir arkadaşlar. Evet, çok değişik ve ilginç.
Ve tez haber arkadaşlar. Çok çabucak bir haber alacaksınız bu ay içinde. Bir kısmetle ilgili ama söylediğim gibi arkadaşlar, yani şöyle bir şey sevgili Kova burcu arkadaşlarım, hanenizde de çok gözler var arkadaşlar. Nazar, göz, yani fincanınız o kadar güzel ve açıktı, tabağınızda o kadar nazar ve göz var arkadaşlar. Üzerinizde böyle gözler, hanenizin üzerinde nazarlar. Umarız ki bunlar sizleri kötü olarak enerjilemez. Bu arada arkadaşlar kötü enerjilerini size vermezler. Bu arada arkadaşlar haneden çıkacak bir bayan var. Yani bir bayan hanenizden çıkıyor, başka bir yere gidiyor arkadaşlar. Ama kötü bir şey değil yani. Nasıl diyeyim? Belki birkaç günlüğüne bir yere gezmeye gidiyor. Bir bayan, etek giymiş bir bayan böyle hanenizden çıkıyor, başka bir yere gidiyor. Bunun haricinde arkadaşlar sizin hanenize yük de girebilir. Yani şöyle büyük büyük birkaç parça bir şeyler alabilirsiniz. Bu kadar da kısmet var yani. Evet arkadaşlar, bu kadar yorumlarınız. Bu arada tarot yorumlarınızı yapacağız arkadaşlar. Kanalımda kalın. Kanalımdaki videolara tabii ki de zaman bulduğunuz zaman göz atın arkadaşlar. Hepinize mutluluklar diliyorum.